Selamlar gençler. Bugün sizlere NFT ve oyun sektöründe yeni bir çağ açmaya hedefleyen Griffon Coin'den ve 500 dolarlık çekilişten bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ama öncelikle 500 dolarlık Griffon Coin çekilişinden bahsedeceğim. Sonrasında coin'in projesinden ve bütün detaylardan sizlere bahsedeceğim. Hemen bir çekilişimize göz atalım. Çekilişin linkini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. 10 kişiye toplamda 500 dolar değerinde Griffon Coin çekilişi yapılacak. Peki bu çekilişi kim yapıyor? Griffon Coin'in sahipleri değil arkadaşlar. Benim de içinde dahil olduğum bir ekip yapıyor. Şimdi öncelikle bu ekipten size kısaca bahsetmek istiyorum. Bu ekip nedir arkadaşlar? Şöyle düşünün, ben bir yatırımcıyım ve projeye yatırım yapmadan önce bu projenin nasıl olduğuna, genel hatlarına, white paper'ına ve geleceği nasıl vaat ettiğine bunlara bakarım. Ancak ben gidip bir yazılımcı olmadığım için kontratına veya arka planda dönen detaylarına bakamam. Peki bu grupta neler dönüyor? Şöyle arkadaşlar, tamamen ücretsiz bir şekilde yazılımcıların kontrol ettiği projeler oluyor. Bu Griffon Coin de bunların içerisinde. Öncelikle kontratına bakıyorlar, arka planındaki detaylarına bakıyorlar ve ona göre de projenin scam olup olmadığını kontrol edip yatırım yapılıp yapılmayacağını bizlere paylaşıyorlar ve bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ben de artık bu grubun içerisindeyim. Beni de içlerine aldılar. Siz de ücretsiz bir şekilde bu gruba katılarak projelerin scam olup olmadığını kontrol edip ona göre yatırımlarınızı daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Paylaştıkları birkaç coin çok güzel ATH yaparak başladı arkadaşlar. Bunların içinde Griffon Coin de var. Onun detaylarına az sonra bakacağız. Bundan sonrasında ilerleyen zamanlarda yeni launchpad'ler olacak. Onları paylaşacaklar. Ben de her zaman bu grup içerisinde olacağım. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Siz de oradan katılabilirsiniz. Şimdi hemen çekilişimize bakalım. Çekiliş koşulları çok basit arkadaşlar. 500 dolarlık Griffon Coin'i kazanabilmek için açıklama kısmından Twitter'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tweet'i beğenip retweetleyip ve Telegram'dan takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Telegram linki de burada bulunuyor. Son olarak da yoruma da iki arkadaşınızı etiketlerseniz videoyu yayınladıktan birkaç gün içerisinde hemen çekiliş sonuçlanacak arkadaşlar. Kişi başı 50 dolarlık Griffon Coin'in siz de sahibi olabilirsiniz. Şimdi biz Griffon Coin'in detaylarına geçelim. Griffon Coin'in sahipleri arasında Türkler de bulunuyor. Bu yüzden siteye Türkçe dil desteği de bulunuyor arkadaşlar. Siteyi Türkçe'ye çevirerek doğrudan bakabilirsiniz. Sizlerle birlikte bu videoda yol haritasına, white paper'ına ve projenin neler vaat ettiğine bakacağız. Hemen coin'den şöyle kısaca bahsedeyim. Coin'in amacı arkadaşlar NFT ve mobil oyun sektöründe yeni bir çağ açmak. Peki bunu nasıl yapacaklar? Asıl nokta bu. Şu anda proje çok daha yeni arkadaşlar. Daha 9-10 günlük bir proje. İlk çeyreği başladı. Bakın burada da görebilirsiniz. Token'in ICO satışları 02.02.2022 ve saat olarak da 22.22 tarihinde çok ikonik bir tarih seçilmiş ve güzel bir tarih. Başlangıç için güzel bir isim olmuş olabilir. Hemen hakkımızda kısmına bakalım, sonra detaylarına geçelim. Şimdi bu projenin amacı dediğim gibi öncelikle OpenSea gibi büyük NFT pazarı oluşturup burada alım satım yapmak ve kendi mobil oyunlarını çıkarıp burada play to earn, yani oyun oynayıp para kazandıran bir proje hedefliyorlar. Tamamen geleceğe dönük bir proje arkadaşlar. Şu anda günümüzde en çok rağbet gören iki proje: bir NFT projesi, iki oyun oyna kazan play to earn teknolojisi. İkisini de bir arada buluşturup ileriye dönük bir proje arkadaşlar. Bundan dolayı projeye uzun vadeli bir şekilde desteklemeyi düşünüyorum. Bu projeye de yatırım yapıp sürekli olarak güncel paylaşımlarda bulunup Yani tek bir video çekip sonraki haftalarda bu projeyi unutmak gibi bir amacım yok. Şu anda bu videoda sizlerle birlikte yatırım yapıp ilerleyen zamanda projenin ne durumda olduğunu, yol haritasında nelere geldiğini bunları sizlere tek tek detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Sitenin ana sayfasında projenin bir tanıtım videosu var. Bunu da izleyerek bakabilirsiniz. Sadece benim videoyu izleyerek yatırım yapmayın. Siz de projenin detaylarına bakarak yatırım yapmayı düşünüyorsanız o şekilde yatırım yapabilirsiniz. Şimdi biz hemen yol haritamıza bakalım. Yol haritasında şu anda bildiğiniz üzere ilk çeyrekteyiz. Daha proje çıkalı tamı tamına 10 gün olmuş. İlk çeyrekte web site kurulup tanıtım videolarının hazırlanması bulunuyor. Sonrasında ise krep takas lansmanı diyor. Bu şu anda Türkçe'ye çevirdiğimiz için böyle İngilizce olarak baktığımızda PancakeSwap'ta tanıtılacak, alım satım açılacak demek şu anda olmuş arkadaşlar. Peki geriye ne kalmış ilk çeyrekte? 1000 adet yatırımcı. Burada tutucu diye yazıyor ancak 1000 adet yatırımcı. 1000 adet yatırımcıyı da ilk çeyrekte hedefliyorlar. Muhtemelen yakın bir zamanda bunu başaracaklardır. Çünkü çok büyük bir ekipleri bulunuyor. Sürekli olarak çalışmalar yapıyorlar. Ben de bu projeyi çok yakından takip ettiğim için bunları birebir biliyorum arkadaşlar. İkinci çeyrekte NFT pazarı yavaş yavaş oluşturulacak ve güvenlik sertifikası alımı gerçekleştirecek. Projenin daha güvenilir halde ilerleyebilmesi için bunlar önemli. Peki ikinci çeyrekte ne olacak? Şimdi NFT pazarı oluşturuldu. Peki burada ne yapılacak? İlk NFT proje satışları başlanacak. Coin kendi NFT'lerini çıkaracak. Bunların lansmanını yapacak, tanıtacaklar ve sonrasında bunlarla birlikte borsalarda listelenmeye başlandığında düşünsenize hem NFT pazarına giriş yaptınız hem borsalarda listelendiniz. İnanılmaz bir pump alıp her geçen gün giderek yükselecektir. Ben bu açıdan çok önemli buluyorum. Şu anda projenin daha ilk zamanları erken keşfettiğimiz için bence bunun değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ve sonrasında ise CoinMarketCap ve CoinGecko gibi yerlerde de proje girecek arkadaşlar. Bunlar ikinci çeyrekte olacak. Üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyreğe baktığımızda ise direkt önemli noktalara bakayım. Dördüncü çeyrekte arkadaşlar mobil oyunla ilgili videolar paylaşılacak. Yani mobil oyunun tamamen aktif olması dördüncü çeyrek yani 2022'nin sonlarına doğru olacak. Ancak ikinci çeyrekte ilk NFT projeleri başlayacak arkadaşlar. Yol haritaları bu şekilde. Şu ana kadar yol haritalarına tamamen uygun bir şekilde gidiyorlar. Hatta daha erken bile gidiyorlar diyebilirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Bu NFT pazarı oluşturulup satışlar başladığı zaman sizlere bunun da videolarını çekeceğim. Coin'in durumunu paylaşacağım dediğim gibi. Şimdi biz coin'in teknik inceleme kısmı yani white paper'ına bakalım. Normalde white paper'lar genellikle İngilizce olur ancak Türk sahipleri olduğu için white paper Türkçe arkadaşlar. Hem Türkçe hem İngilizcesi bulunuyor. Biz hemen Türkçesine bakalım. Buralar bir projeye yatırım yaparken ilk olarak kontrol etmeniz gereken kısımlar. Ama dediğim gibi sen, ben yani normal bir yatırımcı öncelikle bunlara bakar ancak kontrattaki o yazılıma, arka planda neler olduğuna biz bakamayız. Bunların detayları da açıklama kısmındaki Telegram grubundan bakabilirsiniz. Şimdi coin'in misyonuna baktığımızda az önce dediğim gibi NFT pazarını yaratıp e-ticaret sistemiyle birlikte NFT ürünlerini satmayı amaçlıyor. Bunun yanında bakın sadece bu değil, bununla birlikte mobil oyuna özel bir proje geliştirecek Griffon Coin. İsim olarak da çok uygun hem oyuna hem NFT pazarına. Bu şekilde kendi projesini yatırımcılarına kazan kazan sistemiyle hem oyun oynayıp kazandırtacak hem de projenin gelişmesine yardımcı olacak. Bu açıdan gerçekten önemli.
Peki vizyonları nedir bunların? Az önce de dediğim gibi 2022'nin 4. çeyreğinde, yani son zamanlarında artık mobil oyunları Play Store ve Apple Store'larda piyasaya sürülecek. Uygulama sayesinde kullanıcılar kazandıkları ödülleri, puanlarını cüzdanlara çekebilecek. Asıl amaçları da bu arkadaşlar. Bunun yanında az önce dediğim gibi web sitesi ve mobil site üzerinden de NFT alıp satabilecekler. Teknik bilgiler kısmına geldiğimizde token'in adı griffon coin, sembolü GRIF, altyapısı BEP20, ondalık olarak 9 ve kontrat da burada yazıyor. Açıklama kısmına kontratını bırakıyorum. Kontratı nereye girmeniz gerekiyor? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızın olması gerekiyor. Bilgisayarda eğer Google Chrome kullanıyorsanız MetaMask'ı kullanabilirsiniz. YouTube'da birçok videosu var. Burada yapmanız gereken, benim gördüğünüz gibi burada GRIF diye yazıyor. Şu anda yok ama videoda sizlerle birlikte alacağım. Yapmanız gereken import token deyip buradaki token kontrat adresine kontrat bilgilerini girmek. Hemen girelim. Kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Jeton çoktan eklenmiş dedi çünkü bende GRIF coin bulunuyor. Siz buraya yapıştırdığınız jeton sembolü olarak GRIF ondalık hassasiyette 9 şeklinde yazacaktır ve burada doğrudan coin'i ekleyebilirsiniz. Peki alım satım nereden yapılıyor? Hemen ona geçelim. Buradaki yol haritasına zaten biz bakmıştık. Buraya bakmamıza gerek yok. Şu anda coin'in alım satımı PancakeSwap üzerinden oluyor arkadaşlar. Pancake'i kullanarak alım satım yapabilirsiniz. PooCoin.app üzerinden de alım satımlar yapılıyor. Şimdi ben hesabıma giriş yaptım. Burada BNB olarak işlem yapacağım. Burada sizde GRIF diye yazmayabilir. Buraya tokenin kontratını veya tokenin ismini yazarsanız burada çıkacaktır arkadaşlar GRIF coin. Ben burada Max'ı seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belli miktarda illaki bir fee ücreti olacaktır. Bundan dolayı ben buraya bir düşüreyim. 12'ye çektim ve swap'a tıkladım arkadaşlar. Ben hemen MetaMask cüzdanıma yönlendirecek. Burada 12 değil, ben bunu hemen bir 10'a çekeyim ve bir miktar GRIF coin'i alayım. Videoda sizlerle birlikte nasıl alındığını da göstermiş olayım. Şu anda elimde çok fazla BNB coin yok. MetaMask'ımda bulunmadığı için arkadaşlar elimde ne kadar varsa onunla satın alma işlemini yapacağım. Ancak bu videoda size coin'in projesinden nelere hedeflediğini açıklamak istedim ama kesinlikle hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi bulunmuyor arkadaşlar. Biraz yatırım tavsiyesi bulunur gibi oldu ama kesinlikle bu tamamen size kalmış. Ben burada kendim işlemler yapıyorum. Proje hakkında kendi fikirlerimi sizlere sunuyorum. Hemen swap işleminde yapayım. Elimdeki BNB'leri Griffon Coin'e çeviriyorum arkadaşlar. Aradaki fee ücretini keserseniz ona göre işlem yaparsınız siz de. Onayla dedim ve şu anda dönüştürme işlemi yapıldı arkadaşlar. Cüzdanıma girdiğimde gördüğünüz gibi burada Griffon Coin'im artık bulunuyor. Ben de artık Griffon Coin'i yatırımcılar arasındayım. Şu anda düşük miktar, ilerleyen zamanlara her geçen gün ben buradan alımlar yapacağım. Projenin grafiğine baktığımızda ise çok güzel bir ATH yaparak yükselişe geçti. Şu anda Bitcoin'de bir miktar düşüş olduğu için o da elbette ki düşüşe geçti. Ancak ya bu düşüş de çok fazla bir düşüş değil arkadaşlar. Mutlaka yavaş yavaş yükselecektir. Proje çok sağlam. Videomuz bu kadardı. Daha fazla Griffon videosu istiyorsanız videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.